Merhaba. Sesli Köşe'de Köşegen'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün masaya yatırdığımız yazılar adeta iki ayrı Türkiye'yi anlatıyor. Bir yanda hani rekorlardan, başarılardan, stratejik hamlelerden bahseden bir vitrin var.
Evet.
Diğer yandaysa o vitrinin ışıklarının pek aydınlatmadığı, milyonlarca insanın yaşadığı bambaşka bir gerçeklik. Bugün bu iki Türkiye arasındaki o derin uçuruma bakacağız. Cüzdandaki yangından Doğu Akdeniz'deki adı konmamış gerilime, siyasetin karmaşık dehlizlerinden temel hak ve özgürlüklerin ne anlama geldiğine kadar uzanan bir yolculuk olacak bu.
Kesinlikle öyle. Ve bugünkü yazarların en çarpıcı ortak noktası da bu. Yani bu vitrinle arka oda arasındaki bağlantıyı kurmaları. Bir yazarın ekonomiyle ilgili anlattığı bir hikaye, bir diğerinin dış politikada anlattığı bir açmazı anlamamızı sağlıyor. Her şey birbirine geçmiş durumda. Sanki büyük bir halının iplikleri gibi. Birini çektiğinizde en uzaktaki desenin bile nasıl bozulduğunu görüyorsunuz. İsterseniz o ipliklerden en çok can yakanıyla, yani ekonomiyle başlayalım.
Harika bir başlangıç olur. Çünkü Yalçın Karatepe o büyük, soğuk makroekonomik tartışmaları bir kenara itiyor ve bizi bir eve, Ahmet ismini verdiği bir fabrika işçisinin evine sokuyor. Ve yaptığı şey çok etkili.
Çok.
Bize soyut rakamları değil, somut bir çaresizliği gösteriyor. Mesela Ahmet için kombiyi açmak basit bir ısınma eylemi değil, çocuğun sağlığından borç almak anlamına geliyormuş. Düşünebiliyor musunuz?
Çok çarpıcı bir ifade bu.
Televizyonda uzmanlar fiyat ücret sarmalı diye anlatırken Ahmet'in iç sesi "Denge mi? Benim hayatım cambazlık, denge değil" diyor.
Bu aslında bütün ekonomik tartışmaların özünü ortaya koyan bir cümle. O makro denge dedikleri şeyin faturasının kime çıktığını net bir şekilde gösteriyor. Karatepe açıklanan 28.750 liralık yeni asgari ücret için Ahmet'in gözünden bu bir müjde değil, bir hapishane duvarı diyor.
Hapishane duvarı.
Evet, yani hareket alanını genişleten bir kapı değil, sizi olduğunuz yere hapseden bir duvar. Ve yazının sonunda sorduğu soru hepimizin aklında kalmalı. Bu rakam bir insanın onuruyla yaşama hakkının fiyat etiketi olabilir mi? Ahmet'in tek istediği de bu zaten. Sıradan bir insan gibi yaşamak.
İşte tam bu noktada o vitrindeki Türkiye'ye dönelim. Çünkü bir yanda Ahmet'in bu mücadelesi varken, diğer yanda ekonomi yönetimi rezerv rekoru kutlaması yapıyor. Murat Muratoğlu ise bu kutlamaya bakıp 2,5 trilyon zarar yokmuş gibi çek diyerek adeta fotoğrafın hilesini ortaya çıkarıyor.
Evet.
Ona göre Merkez Bankası'nın 198,4 milyar dolarlık rekor rezervi büyük bir göz yanılgısı.
Bir yanılsama kesinlikle. Muratoğlu bu yanılsamanın nasıl yaratıldığını tek tek anlatıyor. Birincisi, bu rekor artışın 46,5 milyar doları, yani neredeyse dörtte biri kasaya giren yeni bir para değilmiş.
Değilmiş.
Sadece elimizdeki altının uluslararası piyasalarda fiyatı arttığı için oluşan bir değerleme farkı.
Yani aslında zenginleşmedik, sadece elimizdeki varlığın etiketi değişti. İkincisi ve daha tehlikelisi ülkeye giren yaklaşık 54 milyar dolarlık sıcak para. Muratoğlu bunun önemli bir kısmının carry trade parası olduğunu söylüyor.
Peki, carry trade'i dinleyicilerimiz için biraz daha açalım mı? Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Tabii. En basit tabiriyle sıcak para. Şöyle düşünün, bu para ülkenize yatırım yapmak, fabrika kurmak için gelmiyor. Sadece sizin sunduğunuz yüksek faiz partisinden faydalanmak için gelen bir finans turisti gibi. Müzik güzel olduğu sürece kalır ama müzik durduğu an, yani faizler düştüğünde ya da risk arttığında anında parasını alıp kapıdan ilk çıkacak olan da odur.
Anladım.
İşte bu yüzden Muratoğlu bu paranın ani çıkışının ekonomide bir şok dalgası yaratabileceği uyarısını yapıyor.
Ve Muratoğlu'nun asıl can alıcı tespiti burada geliyor. O, yabancılar bu faiz partisine gelirken ülkenin kendi vatandaşı ne yapıyor diye soruyor. Cevap çok net. Yerli vatandaş yaklaşık 60 milyar dolarlık döviz ve altın alarak kendi parasına ve sistemine güvensizliğini gösteriyor.
Bu aslında içeriden gelen devasa bir güvensizlik oyu, dışarıdan gelen alkışların ne kadar anlamsız olduğunu gösteren bir tablo bu.
Tam olarak öyle. Ve bu tablonun bir başka köşesinde de Elif Çakır'ın dikkat çektiği emekliler ve asgari ücretliler var. Çakır, Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın bazı emeklilerin tuvaleti banyosu olmayan otel odalarında kalmasını bireysel tercih olarak yorumlamasına çok sert tepki gösteriyor.
Çok sert.
Kim kendisine böylesi bir sadistlik yaparmış diye soruyor ve bunun bir tercih değil, kötü ekonomi yönetiminin dayattığı bir mecburiyet olduğunu söylüyor.
Ve Çakır yeni asgari ücretle ilgili tarihsel bir not düşüyor, değil mi?
Evet, Türk İş'in açıkladığı 29.828 liralık açlık sınırına dikkat çekerek, tarihte ilk defa bir iktidarın asgari ücreti resmen açlık sınırının altında belirlediğini söylüyor. Yalçın Karatepe'nin anlattığı Ahmet'in hikayesinin matematiksel kanıtı gibi bu.
Kesinlikle. Tüm bu parçalar birleştiğinde İbrahim Kahveci'nin yazısı daha da ilginç bir hal alıyor. Çünkü Kahveci sorunun tam tersi bir yerde olduğunu iddia ediyor. Herkes fiyatların yüksekliğinden şikayet ederken o, asıl sorunun enflasyon değil, Türk lirasının aşırı değerli olduğunu söylüyor. Bu ilk başta bir çelişki gibi duruyor.
Evet, kulağa çok tuhaf geliyor. Hem hayat pahalılığından şikayet edip hem de paramız çok değerli demek nasıl mümkün olabilir ki?
Kahveci bunu şöyle açıklıyor. Türkiye'de fiyat seviyesine baktığınızda sanırsınız ki dolar 6,85 lira. Yani diyor ki evet, TL bazında her şey çok pahalı ama bu pahalılığın sebebi maliyetlerimizin dolar bazında uçmuş olması.
Ürettiğimiz malın maliyeti o kadar arttı ki sanki dolar iki katıymış gibi bir fiyat ortaya çıkıyor.
Anlıyorum.
Bu durum ithalatı çok cazip hale getirirken ihracatçının belini kırıyor. Çünkü yurt dışına mal satmaya çalışan bir üretici bu yüksek maliyetlerle kimseyle rekabet edemiyor.
Yani çözüm olarak aslında TL'nin değerinin kontrollü bir şekilde düşürülmesini, yani bir devalüasyon gerektiğini mi savunuyor?
Tam olarak öyle. Kademeli bir kur artışının artık kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Ama çok önemli bir şart koşuyor. Bu sefer kemerleri millet değil, kamu ve şımarık zenginler sıkmalı. Enflasyonla mücadelenin faturasının yine Ahmet gibi insanlara kesilmemesi gerektiğini vurguluyor. İşte ekonomideki resim bu kadar katmanlı ve çelişkili. Bir yanda onuruyla yaşamak için mücadele eden milyonlar, diğer yanda makyajlı rezerv rakamları ve aşırı değerli TL gibi yapısal sorunlar var.
Ve bu vitrinle arka oda arasındaki makas sadece ekonomide açık değil. Dış politikada da benzer bir durum var gibi. Necati Doğru, son dönemde yaşanan bir dizi tuhaf olayı peş peşe sıralıyor ve çok iddialı, hatta ürkütücü bir başlık atıyor. Savaşa girdik.
Lafı hiç dolandırmamış.
Hiç. Karadeniz'de vurulan gemiler, hava sahamızdaki kimliği belirsiz İHA'lar, Ankara'ya düşen Libya uçağı, bütün bunları bir araya getirip Sherlock Holmes'un yöntemini kullanıyor. Olanaksızlıkları ele, geriye kalan en beklenmedik şey bile olsa gerçek odur.
Ve onun için o gerçek, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki enerji kaynakları yüzünden adı konmamış, düşük yoğunluklu bir savaşın içinde olduğu. Bu çok ciddi bir iddia. Güney Öztürk'ün yazısıysa bu iddianın adeta bir teyidi gibi. Çünkü Öztürk, madalyonun diğer yüzünü, yani İsrail'in Türkiye'ye nasıl baktığını anlatıyor. Ve aktardığı analiz tüyler ürpertici.
Nedir o analiz?
Eiland, Türkiye, İsrail için 8. ve en tehlikeli cephedir, diyor.
8. cephe ve en tehlikelisi. Neden en tehlikelisi? İsrail'in etrafında İran, Lübnan, Gazze gibi çok sayıda hasmı varken neden Türkiye'yi en tepeye koyuyorlar?
Çünkü Eiland'a göre diğer 7 cephe, Gazze, Lübnan, Suriye vesaire daha çok milis güçlerinden oluşuyor. Oysa Türkiye donanmasıyla, ordusuyla, jeopolitik konumuyla bir devlet tehdidi. İşte bu yüzden en tehlikelisi olarak görülüyor.
Anladım.
Öztürk, İsrail'in son 15 yılda nasıl bir enerji ihracatçısına dönüştüğünü ve bu yeni kimliğini korumak için Yunanistan ve Güney Kıbrıs ile birlikte Türkiye'yi dışlayan bir Doğu Akdeniz NATO'su kurduğunu söylüyor. Bu ittifakın harcı da enerji.
Ve amacı Türkiye'yi deniz yetki alanlarında bir cendereye sıkıştırmak. Yani sessiz bir kuşatma yürütüyorlar.
Peki bu kuşatmaya nasıl gelindi? Yani bu noktaya bir günde gelinmedi herhalde. Yılmaz Özdil bu sorunun cevabını 110 yıllık bir tarihsel perspektifte arıyor ve bugünkü açmazın köklerinin geçmişte atılan yanlış adımlarda yattığını iddia ediyor. Libya'dan başlayıp Kıbrıs'a, oradan da donanmaya kurulan kumpaslara uzanan bir zincir kuruyor.
Özdil'in tezi çok çarpıcı. Mustafa Kemal'in Libya'da emperyalizme karşı ilk mücadelesini verdiğini, Kaddafi'nin de Kıbrıs Harekatı sırasında Türkiye'ye paha biçilmez yardımlar yaptığını hatırlatıyor. Ancak daha sonra özellikle AKP döneminde Kıbrıs'ta Yes bir Annem referandumuyla verilen tavizlerin Rum kesiminin tek taraflı olarak AB'ye girmesine ve Doğu Akdeniz'de enerji anlaşmaları yapmasına yol açtığını savunuyor.
Ve en kritik bağlantıyı burada kuruyor, değil mi? Tam da Rumlar bu anlaşmaları yaparken Türkiye'de Ergenekon ve Balyoz gibi davalarla Doğu Akdeniz'deki haklarımızı koruyacak olan donanmanın en parlak komutanlarının tasfiye edildiğini söylüyor.
Evet.
Yani bir yanda diplomatik zemin kaybedilirken diğer yanda askeri caydırıcılık zayıflatıldı diyor.
Tam olarak bu. Özdil'e göre bu iki süreç eş zamanlı işledi. Son darbe olarak da NATO'nun Libya'da ne işi var denmesine rağmen Kaddafi'nin devrilmesine yardım edilmesini gösteriyor ve bugüne gelip Ankara'ya düşen Libya uçağı işte bu 110 yıllık hatalar zincirinin son perdesidir diyor.
Yani Yunanistan, Rumlar ve İsrail'in Doğu Akdeniz'e çökmesinin arkasında bu tarihsel körlüğün yattığını öne sürüyor.
Evet, iddiası bu yönde.
İşte stratejik tablo bu kadar karanlıkken peki askeri donanım olarak ne durumdayız? Yani bu sessiz kuşatmaya karşı elimizdeki imkanlar neler? Saygı Öztürk, Milli Savunma Bakanı'na yöneltilen sorular üzerinden savunma sanayinin en kritik projelerinin son durumunu bize aktarıyor ve cevaplar bu stratejik sıkışmışlığı daha da düşündürücü hale getiriyor.
Evet, adeta bir envanter dökümü gibi. Mesela çok tartışılan S-400'ler için ihtiyaç halinde kullanılmak üzere envanterde deniyor, yani rafta bekliyor. Uçak ihtiyacı için Katar ve Umman'dan ikinci el Eurofighter alınması gündemdeymiş. Milli Muharip Uçak Kaan'ın motoru için hala ABD ile görüşmeler sürüyormuş.
Peki en kritik bilgi hangisi? Yerli motor ne durumda?
İşte en kritik bilgi o. Yerli motor projesiyle ilgili henüz ön tasarım fazındayız ve bu fazın tamamlanması için hedef 2026 başı. Yani daha yolun çok başındayız. F-35 için ödenen paranın akıbeti ise hala belirsiz. Çalışmalar devam ediyor denmiş.
Bu tablo, Yılmaz Özdil'in anlattığı o tarihsel kopuşla birleşince daha da anlam kazanıyor. Donanmada yaşanan tasfiyeler, F-35 projesinden çıkarılmamız, S-400'lerin atıl kalması. Sanki hepsi birbiriyle konuşuyor.
Kesinlikle. Savunma sanayindeki bu tablo, dış politikadaki hareket alanınızın sınırlarını da çiziyor. Elinizdeki kartların ne olduğunu gösteriyor aslında.
Peki, dışarıda bu kadar hayati gelişmeler olurken içeride ne konuşuluyor? Gündem ne? İşte Mustafa Mutlu, Popo darbesi gibi çok provokatif bir başlıkla gündemin bilinçli olarak saptırıldığını iddia ediyor.
Oldukça iddialı bir başlık.
Evet, meclis lokantasındaki taciz skandalı gibi önemli bir konunun Saadettin Saran ve Rümeysa arasındaki özel yazışmalar gibi magazinel bir olayla bilinçli olarak kapatıldığını savunuyor.
Mutlu'ya göre bu bir operasyon. Amacı sadece bir olayı örtmek de değil, asgari ücret de konuşulmasın, ülkemizin üzerinde dolaşan meçhul İHA'lar da konuşulmasın diye yapıldığını söylüyor. Yani cüzdandaki yangın ve ufuktaki savaş tehdidi unutturulmak isteniyor. Gündemin varsa yoksa Rümeysa Hanım'ın poposu haline getirildiğini ve bunun bir gündem saptırma operasyonu olduğunu belirtiyor.
Bu teze karşı Didem Öneş ise aynı olaya bakıp bambaşka bir tehlikeye işaret ediyor. O, meselenin bir magazin skandalından ya da gündem saptırmadan çok daha derin olduğunu ve tam da bu yüzden Saadettin Saran'ın başkanlık yarışından çekilmemesi gerektiğini savunuyor.
Çok farklı bir bakış açısı.
Evet, Öneş, olayı kişisel bir mesele olarak değil, sivil kurumların özerkliği meselesi olarak görüyor. Diyor ki, bugün bu yöntemle bir spor kulübü başkanı düşürülürse, yarın seçilmiş herkes, belediye başkanları, baro başkanları, herkes şantaja açık hale gelir.
Bu bir emsal yaratma tehlikesi yani.
Tam olarak öyle. Fenerbahçe gibi dev bir sosyolojik yapının bir toplum mühendisliği laboratuvarı olarak kullanıldığını iddia ediyor. Saran'ın istifasının kişisel bir erdem değil, Fenerbahçe camiasının kendi iradesinin operasyonla kırılabileceğinin kabulü anlamına geleceğini söylüyor.
İki bambaşka bakış açısı. Biri dikkatimizi dağıtıyorlar diyor, diğeri sivil topluma gözdağı veriyorlar diyor. Bu siyasi manevralar ve gizli gündemler tartışması Murat Sururi Özbülbül'ün yazısında ise ülkenin kuruluş felsefesine, Lozan'a kadar uzanıyor.
Nasıl yani?
Özbülbül, AKP'li bir yöneticinin sosyal medyadaki sözleri üzerinden çok ilginç bir analiz yapıyor. CHP'li Ümit Dikbayır'ın Lozan'da alamadıklarını içeridekilerle almaya çalışıyorlar şeklindeki paylaşımına AKP MKYK üyesi Orhan Miroğlu'nun verdiği yanıtı aktarıyor.
Miroğlu, aynen öyle. Kürtler 100 yıl içinde güçlendiler ve neyi hak ediyorlarsa alacaklar diye cevap veriyor.
Çok net bir cevap.
Özbülbül'e göre bu bir itiraf. Hedeflerinin Sevr'de verilip Lozan'da alamadıkları talepleri bugün hayata geçirmek olduğunun itirafı olarak yorumluyor ve durumu açıklamak için eski bir deyiş kullanıyor. Şecaat arz ederken merdi Kıpti sirkatin söyler.
Yani kahramanlığını anlatmaya çalışırken aslında hırsızlığını ağzından kaçırıverir demek.
Tam olarak bu. Miroğlu'nun da bunu yaptığını savunuyor.
Tüm bu baskı, kutuplaşma, ekonomik zorluklar ve siyasi operasyon iddiaları arasında Mehmet Yılmaz ise en temel şeye odaklanıyor. Demokrasi istemenin bedeli ne? Cumhurbaşkanının CHP'yi kolaya kaçmakla eleştirmesine karşı çıkıyor ve bugünün Türkiye'sinde asıl zor olanın ne olduğunu sıralıyor.
Ve sıraladığı liste çok düşündürücü. Diyor ki bugünün Türkiye'sinde zor olan şeyler esasen şunlar. Demokrasi istemek, kişisel hakları serbestçe kullanmayı talep etmek, hukuk devletinin gereklerine uyulmasını beklemek, Murat Övüç'ün tutuklanması, özel yazışmaların sızdırılması, siyasetçilerin hapiste tutulması gibi örnekler veriyor.
Ve sanırım çok çarpıcı bir cümleyle bitiriyor yazısını.
Evet, riskin boyutunu inanılmaz bir cümleyle özetliyor. Günümüz Türkiye'sinde demokratik hakları talep etmek için elini taşın altına koymak yetmiyor, kafanı altına uzatmalısın.
Çok ağır bir tespit. Bu cümle aslında bugünkü tüm tartışmaları bir araya getiriyor. Ekonomik hak talebinden siyasi özerkliğe, dış politikadaki eleştirilerden temel özgürlüklere kadar her şeyin ne kadar riskli bir eyleme dönüştüğünü anlatıyor. Evet, bugün masaya yatırdığınız yazılardan çıkan resim bu. Birbirine dolanmış, karmaşık ve hayati sorunlar yumağı.
Her bir yazar bu yumağın farklı bir ipini çekip bize gösterdi. Ahmet'in mutfağındaki tencereden Doğu Akdeniz'deki savaş gemilerine, oradan sosyal medyadaki bir siyasi atışmaya ve en sonunda demokrasi talebinin ne kadar tehlikeli bir iş haline geldiğine uzandık. Gördük ki aslında hepsi aynı büyük resmin parçası.
Doğru.
Cüzdandaki yangın, ufuktaki savaş tehdidinden, siyasi kutuplaşmada adalet arayışındaki zorluklardan ayrı düşünülemez.
Peki, tüm bu gelişmeler size ne düşündürüyor? Bu yoğun gündemde sizin önceliğiniz hangisi? Ekonomik gerçekler mi? Dış politikadaki tehditler mi? Yoksa siyasi manevralar mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizle paylaşın, bu tartışmayı birlikte büyütelim.
Köşegen her gün burada. Bizi kaçırmamak için Sesli Köşe kanalımızı takip etmeyi, bu bölümü beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Bildirimleri açarsanız yeni bölümlerden anında haberdar olursunuz.
Unutmayın, bu karmaşık tabloda bir ülkenin onarılması gereken bir geçmişiyle inşa edilmesi gereken bir geleceği arasında sıkışıp kaldığınızı hissettiğinizde, sizce odak nereye çevrilmeli? Eskiyi tamir etmeye mi, yoksa ne olursa olsun yeniyi kurmaya mı? Bu soru da bugünün düşünme payı olsun.
Köşegeni Spotify, Apple Podcast ve YouTube'da Sesli Köşe kanalından dinleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.